Den rahatsız olan ender çevre sizin çevreniz, öyle mi?
Nereden çıkarıyorsun onu?
Eleştirmiyor musunuz Anayasa Mahkemesi'nin kararını?
Yani hayır, Anayasa Mahkemesi'ni asıl daha önceki kararlarını eleştirenler şimdi niye Anayasa Mahkemesi'ni böyle birdenbire kutsamaya <laughs> başladılar? Yani Anayasa Mahkemesi, HSYK, Twitter, YouTube kararlarını da veren mahkeme. Ve o kararlarını ben destekledim. Fakat bir kısım çevreler o kararlardan dolayı yani Anayasa Mahkemesi'ni siyasette bulaşmakla, işte cübbeyi çıkar, siyasete gel itirazlarıyla karşıladılar. Dolayısıyla aynı Anayasa Mahkemesi'nin ben oy birliğiyle vermiş olduğu kararı daha önceki kararlar gibi saygıyla karşılıyorum. Ve bunun ciddiye alınması gerektiğini düşünüyorum. Yani şahsen. Buradaki verilen kararın düzgün yorumlanması kaydıyla tabii. Yani burada verilen karar Anayasa Mahkemesi adeta işte burada iki tane karar var biliyorsunuz. Bir, yani yargının tepe noktalarından biri olan ve temyiz makam olan Yargıtay'ın verdiği ve oy birliğiyle verdiği bir karar var. Burada da Anayasa Mahkemesi'nin başka bir yine yargı zirvesi, yargının zirve kurumlarından birinin yine oy birliğiyle verdiği bir karar var. Dolayısıyla bunu düzgün tartmak lazım diye düşünüyorum ben. Anayasa Mahkemesi'nin kararı daha önceki kararlardaki gibi bir temyiz karar değil, adeta Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları gibi. Zaten öyle bir şey oldu biliyorsun. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne Türkiye'den çok karar gidiyordu. Son anayasa değişikliğiyle 2010'daki referandumla bireysel başvurular ve adeta bir Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne giden trafiği Türkiye'de kesmek için yapılan bir şeydi. Muhtemelen bu karar, yani Yargıtay'dan sonra şeye gitseydi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne, oradan da benzer bir karar gelebilirdi. Orada böyle bir karar gelseydi ne olurdu? Şimdi ne oluyor? Aslında burada biraz soru işaretleri var. Ben bir avukat ya da işte hukukçu değilim. Fakat şu var. Yani burada çok net olarak söylenen bir durum var. İşte iki tane tanığın dinlenmediği tespit etmiş mahkeme. Bir de oradaki delillerden bir tanesinin üzerinde yeterince durulmadığını söylüyor. Bunların yerine getirilmesini istiyor. Yani yeniden yargılanmada yapılması istenen şeyler de bunlar. Dolayısıyla alt mahkemenin bunları tekrar yargılaması gerekir. Muhtemelen yargılayacak. O şimdi tahliye yönünde bir karar verdi. Fakat bunu Ergenekon'la ilgili Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu İlker Başbuğ ve diğer karardan bir farkı var. Biliyorsunuz yani Ergenekon sürecinde, o dava sürecinde hüküm aşamasına gelememişti. Yani dava Yargıtay'a gitmediği için o kişilerin tutuklulukları sonlandırıldı. Çünkü hükümlü değillerdi. Fakat burada Balyoz'da yani yine Türkiye'nin en önemli yargı kurumu olan Yargıtay'ın vermiş olduğu karar var, mahkumiyet var. Mahkeme tabii yani bu meseleye bakan alt mahkeme Niye tahliye yönünde karar verdi? Çünkü hükümlülük durumu söz konusu. Onu bilmiyorum. Yani hukukçuların tartışması lazım. Tartışıyor. Ben de takip etmeye çalışıyorum. Fakat yani ben iktidardan mesela eskiden Adalet Bakanlığı yapmış Mehmet Ali Şahin'in açıklaması ki önemlidir herhalde. Diyor ki bunlar beraat olarak algılanmaması lazım. Yani burada bir mahkumiyet var. İhlaller var. Onlar gözden geçirilecek. İşte bu konuda biliyorsunuz bizim meslektaşlarımız arasında bu mevzu üzerinden kitap yazıp işte hatta buradaki popülaritesiyle milletvekili olan isimlerden bir arkadaşımız var. Onu geçen gün dinledim bu kanalda yine. O da söylüyor yani bu ortaya saçılan hava sanki işte hiç balyoz diye bir şey yok. Bütün bunlar evhammış, ortada bir hüküm falan yok yaklaşımı yanlıştır diyor. Burada bir darbe teşebbüsü sağlam iddialar var. Bir mahkeme süreci yaşanmış. Tabii ki burada yani yargı süreciyle ilgili sıkıntılar olabilir. Nitekim Anayasa Mahkemesi onu tespit etmiş. Yani diyor ki şu şu konularda eksikler yapıldı. Onların giderilmesi lazım. Ama yani ben çok genel olarak şeyimi de söyleyeyim. Yani bu balyoz spesifik noktasından ziyade yani Ergenekon, balyoz bütün bu süreci ben Türkiye'deki birçok demokrat çevre gibi hükümet de buna dahil, AK Parti iktidar da buna dahil, birçok demokrat kalem de dahil, Türkiye'nin demokratikleşmesi açısından bir fırsat olarak gördüm. Yani bütün bu davalar. Çünkü Türkiye'nin geçmişinde 5 tane 60 yılında, son 60 yılında 5 tane siyasete, demokrasiye müdahale var ve hiçbiriyle hesaplaşılmamıştı bu son döneme kadar. Ve bunun yapılabiliyor olmasını ben Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı olarak ve bir gazeteci olarak Türkiye'nin demokrasisini ileri götürecek bir süreç olarak gördüm. Evet, Türkiye'de buna böyle bakmayanlar yok muydu? Vardı. Yani darbelere destekleyen toplumda bir kesim de yok mu? Meşru gören bir kesim yok mu? Var. Bu Ergenekon ve Balyoz davaları başladığı ilk günden itibaren bunlar uydurmadır, bunlar siyasi davadır diyen bir kesim var mı? Var. Dolayısıyla ben hala ilk gündeki durduğum yerdeyim. Şunu diyorum,
Ama bir baktın ki yanında kimse kalmamış.
hayır yani kalmayabilir. Yani ben şunu söylüyorum hala. İşte Mehmet Ali Şahin eski Adalet Bakanı diyor ki bu şeydir yani beraat değildir, bu kararlar önemlidir diyor. Şamil Tayyar'ı örnek veriyorum. Öyle söylüyor. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Diyorum ki bunlar Türkiye'de sivil iktidar bugün bazı konularda daha rahat adımlar atabiliyorsa bunun önünün açılmasında çok önemli mihenk taşı olmuştur. Yani Ergenekon kararları da, Ergenekon süreci de, Balyoz süreci de ve bunların yani olmadığını da kimse söylemiyor yani mahkeme böyle bir şey yaşanmamıştır, bunlar farazidir, bütün deliller uydurmadır falan gibi bir karar vermiş değil.
Ortada çok yani işte Tuzla'da hangi belediye başkanının tutuklanacağı ile ilgili bile çok net kararlar, bilgiler var. Yani balyoz meselesini tekrar tartışmaya başlamayalım. Yani AK Parti
Ama siz böyle söyledikçe tabii ki tartışmamız gerektiğini ortaya koyuyor.
yok ben ya biraz daha yok.
Yani bir tane tamamen CD'lerin neyse bunu
Neyse ben bitireyim. Ben şunu söylüyorum. Yani bu Türkiye'nin demokratikleşmesi açısından bir fırsattı. Keşke yargı süreçleri vesaire çok daha düzgün bir şekilde götürülseydi ve şu yaşadığımız garabet tablo ortaya çıkmasaydı. Yani gerçekten daha düzgün bir şekilde bu işler götürülseydi. Ama şunu unutmamak lazım. Mesela Balyoz'daki en önemli isimlerden biri kim? Çetin Doğan, değil mi? Çetin Doğan davası Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitti. Yani daha karar verilmemişti ama ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi delillerin ciddi olduğunu, alınan tedbirlerin önemli olduğunu yönünde bir karar verdi. Dolayısıyla bütün bunları yok saymaya gerek yok. Fakat tabii ki ben dediğim gibi yine Yargıtay Türkiye Cumhuriyeti'nin bir önemli yargı kurumu, Anayasa Mahkemesi de önemli bir yargı kurumu. Bunların kararlarını daha düzgün, daha adil bir şekilde tartışmamız lazım.
Ocaktan.